Merhaba sevgili dostlar. Güzel bir kitap alışverişi ile karşınızdayım. Epeydir kitap alışveriş videolarını yayınlamadığımı biliyorum. Fakat zor bir zamandan geçiyoruz. Öyle 30 kitap, 40 kitap, 50 kitaplık videolar YouTube'da da yavaş yavaş inmeye başladı. Söylemiştim, buna dayanmak mümkün değil. O zaman yapmamız gereken şey kitap fiyatlarının yükselmesine karşı dikkatli bir alışverişler yapmak. Ben bugün çok dikkatli bir alışverişi size anlatacağım. Çok seveceksiniz. Baktığımızda, bu poşeti açtığımızda gençlere yönelik olduğunu görüp sakın aldanmayın. Hem etrafınızdaki gençlere, özellikle ortaokul grubuna çok iyi kitaplar önereceğim. Çok son zamanlarda popüler olan kitapları önereceğim. Yani bu alışverişin içerisinden o kitaplar çıkacak. Hem de bu kitapları siz okuyabilirsiniz. Gerçekten öyle. İsterseniz hemen poşeti açayım. Timaş Çocuk, Timaş İlk Genç grubundan seçtim kitaplarımın hepsini.
Ve size şimdi o alışverişi göstermek üzere şöyle özenle poşeti kaldırıyorum. Çok güzel kitaplar çıktığını söyleyebilirim.
Sakın benden ayrılmayın ve hemen başlayalım. İlk kitap Timaş Çocuk'tan Yusuf Öztoprak imzasıyla yayınlanmış. Kerem Çufalar'ın resimleriyle şöyle göstereyim. Bir Günlük Kral. Aslında hepimiz bir günlük krallar değil miyiz? Özellikle gençlere hayatın hakimiyetimiz altında olmadığını göstermemiz gerekir. O yüzden Bir Günlük Kral benim ilgimi çekti. Savaya ormanının maymundan kuşa, sincaptan file, aslandan su aygırına kadar birçok sakini var. Herkes Kral Momba'nın adil liderliğinde huzurla yaşar. Ancak ben Kral Momba'nın küçük yavrusu Rama bir şeylerin yanlış olduğunu düşünüyorum. Acaba bu düşüncemde haksız mıyım? Bilmem acaba. Timaş Çocuğun ve Timaş işte ilk genç grubunun diyebilirim. Gerçekten çok özenle hazırlandığını kitapların görüyoruz. Resimler çok iyi. Resimler bugünkü gençlerin, çocukların algı düzeyine hizmet eder. Çünkü artık çok güzel tablolar bile çizseniz o televizyonda kafaların kodlandığı bir şekil var. Onun dışına çıktığınızda iş karışıyor. Şöyle bazı sayfalarını da gösteriyorum size. Hem böyle hayvanlar alemine, ormana, hayvan sevgisine bir geçiş, hem de elbette hikayenin bir mesajı var. Şöyle bir sayfa daha göstereyim arzu ederseniz. Bakın, yani aslında sadece resimlerine bakmak için alınacak bir kitap değil, okuma keyfini de artıracağını düşünüyorum. Sıradaki iki kitabım ortalığı yakıyor. Anıl Basılı gerçekten son dönemin en iyi yazarlarından bir tanesi bana göre.
Ben Anıl'ı şahsen de tanıyorum ve bu yazdıkları şeyin hayatın içerisinden kaleme ve kağıda aktığını görebiliyorum. Bütün kitapları çok satıyor. Biliyorsunuzdur belki Nohut Adamı ve son kitabı Başarısızlar Kulübü. Şöyle Nohut Adam'a bakalım. Gizem Gözde Uçar tarafından resimlenmiş kitap. Yine Timaş Çocuk tarafından yayınlanmış ve kitap şöyle başlıyor. Pes etme. Şimdi diyeceksiniz ki çocuklar pes etmeyi ne bilir? Siz öyle zannedin. Bence bu manifesto önce büyükler için. Önce şöyle anneler, babalar, amcalar, dayılar, teyzeler, nineler <laughs> okuyun. Ondan sonra çocuklar okur. Orman evlerini bölen nehrin kıyısında yürüyordu Nohut Adam. Dükkanına giden daha düzgün bir yol vardı fakat o orman sakinleriyle karşılaşmak istemediğinden ağaçların sıklaştığı engebeli yoldan devam etti. Tepeye tırmanmak kolay değildi. Aralıksız yağan yağmur nedeniyle çamurlaşan toprak hareket etmesini zorlaştırıyordu. Bata çıka yürüyen ayakkabısı çamura gömüldü. Güzel bir başlangıç değil mi? Çocuklarımıza çocuk kitapları alalım. Renkli ve resimli olmalarına evet dikkat edelim. Çocukların çünkü hani hayal güçlerinin de zenginleşmesi, duygusal hafızalarının ön planda olduğu günlerden geçiyorlar. Fakat metni asla ihmal etmeyelim. İçerisinde bir edebiyat lezzeti olmazsa çocuklar bu kitapları şimdi okur, sonra bir daha kitap okumazlar. Bakar mısınız? İşte Nohut Adam. Şöyle birazcık daha sayfayı çeviriyorum. Ve içerisinde hem bir hikaye, yani hem bir dolap dönüyor hem de güzel resimlerle bezenmiş. Çocukların Nohut Adam'ı niçin çok sevdiklerini anlamak için bir kere okumak gerekir diye düşünüyorum. Bu bir arkadaşlık, dostluk, kardeşlik hikayesi mi? Bakacağız, okuyacağız. Nohut Adam'ın arkasındaki mottosu da çok güzel. Umutlu ol, umut ol. Evet, umutlu olmak güzel bir şeydir. Ama umut olmak daha güzel bir şeydir. Başkalarına umut olmak. Orman halkı gür ve uzun saçlarıyla meşhur. Nohut Adam ise orman halkından çok farklı. Onun hiç saçı yok. Taş gibi göbeği, kısa kolları ve gözlüklerin arkasında gizlenen masmavi gözleri var. Onu kendilerinden farklı görenlerden, aynalardan ve bir türlü barışamadığı görünümünden kaçıyor. Kendi tasarladığı ve kulaklarını dışarıya bırakmayacak şekilde kafasını örten şapkaların altına saklanıyor.
Neyin altına saklanırsanız saklanın, siz kıymetlisiniz. Onun için önce kendinize umut olun, sonra başkalarına. Nohut Adam'ı öneriyorum. Hemen arkasından da Başarısızlar Kulübü. Bence bu da çok sevilecek kitaplardan bir tanesi. Sevildi, daha da çok sevileceğini düşünüyorum. Emre Karacan resimlemiş. Tabii ki Anıl Basılı'nın kaleminden güzel. Bu sefer Timaş İlk Genç. Yani kategori biraz yükseldi. Bunu ilkokul 3. 4. sınıf, bunu ortaokul 4, yani ilkokul 4, 5, 6 rahatlıkla okuyabilir. Şimdi diyeceksiniz ki kim başarısız olmak ister ki Başarısızlar Kulübü'ne de dahil olmak istesin? Çünkü kitabın arkasında bir başvuru formu var. Aslında bilmeden istemeden başarısızlıklarımızı saklaya saklaya kendimizi perişan ediyoruz. Sanki bu kitap ondan kurtulmamız için bize bir yol rehberi öneriyor gibi. Bakın gördünüz mü? Az önce dedim. Sadece ortaokuldaki gençler değil. Şöyle kocaman adamlar, kocaman hanımlar, kendisini artık yaşlanmış hisseden herkes yeniden okumalı. Çünkü Başarısızlar Kulübü'nün sanıyorum yaş sınırlaması yok. Olsa bile yok. Çimen, yağmur ve polen. Birbirini tanımayan üç çocuğun yolu Başarısızlar Kulübü'nde kesişiyor. Peki bu kulübe kimler katılabilir? Başarısız olma korkusuyla yüzleşmek isteyen herkes. İşte bu hikaye kendilerini derslerde, sporda, sanatta veya aklınıza gelebilecek her alanda başarısız hisseden herkesi kucaklıyor. Sen de başarı yarışında kendini geride kalmış hissediyorsan bu kitap sana pes etme, pes etme, pes etme diye fısıldıyor. Bu kitap başarısızların kitabı değil demek ki. Başarılı olmayı arzu edenlerin, özleyenlerin ve bir çıkış yolu arayanların kitabı. Açıyorum sayfalarını. Karakterleri şöyle tanımışız ve hemen Yeni Hayatım diye başlıyor kitabın birinci bölümü. Hayatımda olabilecek tüm yenilikler bir aradaydı. Yeni bir şehir, yeni bir ev, yeni bir okul, yeni arkadaşlar, kabus gibi. Bu ortaokul grubuna hitap ettiği için hem siyah beyaz, böyle olmasında hiçbir mahsur yok bence. Hem de resimler birazcık daha az. Şimdi bunu söylerken birazcık çocuk kitapları yazmış birisi olarak söylüyorum. Anıl gerçekten bu anlamda önemli bir farklılık oluşturuyor. Çünkü insanların duygusal taraflarının Gizlemek zorunda bıraktığı şeyleri, mesela başarısızlığı gün yüzüne çıkartıyor. Şöyle bir iki sayfa daha göstereyim size. Kitap oldukça kıvamında bir hikayeden oluşuyor. Yani öyle canım yarım saat elinde alır, çevirir, bırakır kitaplardan değil. Onu hemen belirteyim. Çünkü bir hikayesi var ve bu hikaye kendini okutuyor. Kastı kavurdu, yüz binler sattı ve sanıyorum bunu hak etti. Çünkü öyle olmasa bu kadar okur aynı fikirde olamaz. Benim zürafam uçabilir. Mert Arık'ın yazdığı, resimleyen Hüseyin Sönmezay ve 33. baskısı benim elimde, 153 bin yazıyor üzerinde. Herkes zürafa resmi çizebilir. Siz de çizebilirsiniz. Moni resim derslerini çok severdi. İlginç şekiller çizmeye ve renklerle oynamaya bayılırdı. Fakat bir gün tuhaf bir şey oldu. Moni resim çizemedi. Hem de zürafa resmini. Öğretmeni Moni'yi hayal ettiği her zürafayı çizebileceği konusunda cesaretlendirmeye çalışsa da o ikna olmuyordu. Hani kal geldi denir ya, bazen hepimiz becerdiğimiz şeyleri becerememeye ya da aslında kendimize olan güvenimizi bir şekilde dışarıdaki bazı etmenler dolayısıyla kaybetmeye başlayabiliriz. Ve bağırırız, bakın burada olduğu gibi. Yapamıyorum. Yapamıyorum demek aslında insanın kendi içindeki o müthiş kabiliyeti, cevheri şöyle bir üzerini örterek perdeyle kapatması demek. Yoksa insan arzu ederse insani olan her şeyi ya da kendi kabiliyetleri içerisinde, kendi evreninde büyüyen her şeyi daha da iyi hale getirebilir. Şu sayfanın üzerinde biraz durmanız, bakmanız için konuşmayı uzatıyorum ve bu sayfayı gösteriyorum. Çok güzel olmuş değil mi? Şimdi buradan ne düşünüyorsunuz diye sorarsanız, ya bu hikayeyle ilgili değil ama bu resimle ilgili. Bu resimde ben insanların sıkıştırılmış, bastırılmış, o her birisinin kendine ait bir evren olduğu dünyaları böyle üst üste bindirilmiş olan bugünkü toplum benim aklıma geliyor. Hafızamda o canlanıyor diyebilirim. Ve yazıyor, hayal ettiğiniz zürafa gerçektir. Kısa boylu bir zürafa olabilir mi? Olabilir tabii. Niye olmasın? Zürafaların tabii buna ne diyeceğini sormalıyız. O ayrı bir konu. Şöyle gösteriyorum. Evet, benim zürafam uçabilir. Çok satılıyor, çok seviliyor. Sanırım bunu da hak ediyor.
Videoyu bir seriyle bitirmek istiyorum. Sevilen, bilinen bir seri. İsmi Efsane Tayfa. 5 tane kitaptan oluşan bir seri. 6 arkadaşın maceraları. Fakat arkadaşın bir tanesi Sarp, çok hayalperest. Ve Sarp'ın bu hayallerini yazar başka bir şekilde dile getirmeyi düşünmüş. Ve Sarp hayal kurduğunda hikaye bir çizgi romana dönüşüyor. Ve oldukça ilginç bir hale geliyor. Şöyle gösterebilirim. Sonra tekrar hikaye devam ediyor. Ve yeniden bir hayal kurulmaya başlandığında hikaye yeniden bir çizgi roman haline geliyor. Gençler, özellikle ilkokul 3. sınıf, 4. sınıf, 5. sınıftaki gençler çizgi romanları çok seviyorlar. O zaman hikayeyi sevdirmek, okumayı birazcık daha büyütmek için neden bunu da kullanmayalım diye düşündüm. Yani yazar öyle düşünmüş diyeyim en iyisi. En iyisi söyleyeyim, şöyle göstereyim. Bu benim serim. Çok iyi olduğunu düşündüğüm, çocukların gelişimine, duygu dünyalarına, hayal dünyalarına ve okuma keyiflerine önemli şeyler katacağına inandığım bir seri. Efsane Tayfa 5 kitaptan oluşuyor. Bir tanesi bu 6 arkadaşın içinde bulunduğu maceralar. Okul takımı kuruluyor. Evet, bir okul takımı kurmaya niyetleniyor okulun müdürü. Müdür yani biraz, biraz sert birisi. Ama bizim çocuklar o sertliği hayalleriyle, hayal dünyasının zenginliğiyle yerle bir etmeyi beceriyorlar. Sonra mahallelerinde bir Refik amca var ve onun bir torunu. Pek ortalıkta görünmeyen bir torunu var. Onunla ilgili bir maceraya giriyorlar. Esrarengiz bir kitabın peşine düşüyorlar. Şöyle hayal kurulan yerlerdeki çizgi romanlı bölümleri şöyle size ben göstereyim hemen. Ve Refik Dede'nin 6 arkadaşla ilgili mahallenin içerisindeki hesaplaşmalarını görüyoruz. Refik Dede çok sinirli. Bir bastonu var, çok meşhur. Böyle çeşitli etkinliklerde gençler, çocuklar okuyorlar. Efsane Tayfa'yı konuşuyoruz. Ve diyorum ki Refik Dede'nin en meşhur özelliğine bastonu diyorlar. Çünkü baston biraz başka şeyleri de tabii bize anlatıyor. Bu resmin de çok güzel olduğunu fark edebiliyorsunuz sanırım. İbrahim Çiftçi çizdi. İbrahim Çiftçi'yi de gerçekten çok beğeniyorum. Sadece bu seriyi çizdiği için değil, başka serilerdeki başarısı da yazarla çok iyi anlaşabiliyor. Yani kafalar uyuyor ve kitabı resmen canlandırıyor. Şöyle göstereyim. Esrarengiz bir kitap arıyorlar. O kitap Refik Dede'nin torunuyla ilgili bir gizemi ortaya çıkartacak. O yüzden de Refik Dede'nin o herkesin korkudan tiril tiril titrediği evinin kapılarını bir gün gizlice açıyorlar ve evin bahçesindeki bir sarnıca Balıklama dalıyorlar. Sonra <laughs> olup bitiyor pek çok şey ve inanılmaz komik maceralarla ve elbette pek çok çocukların öğrenmesi gereken değerler dediğimiz o güzel bilgilerle, erdemlerle karşılaşıyorlar. Sonra bir müzeye gidiyorlar. Müzeye gittiniz. Müzenin içerisinde eski bir telefon gördünüz. O telefonu birileri alıyor. Müzede hırsızlık. Ne yaparsınız? Polise haber verirsiniz. Bekçiye haber verirsiniz. Görevliye haber verirsiniz. Bizimkiler öyle şeylere asla ve kat'a tevessül etmiyorlar. İşi çözmeye çalışıyorlar. İşi çözmeye çalışırken de iş biraz şirazesinden çıkıyor. Bu bize Posta Müzesi ve orada da Manastırlı Hamdi, biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'mızın büyük bence kahramanlarından bir tanesi. Ona ait odayı görüyorlar ve Sarp durur mu? Hayaller kuruyor. Şöyle göstereyim. Sonra arkadaşlarımız uzaya çıkmak üzere hesaplar yapıyorlar. Hem uzayı tanıyor hem de uzayla ilgili müthiş bir dostluk macerasıyla karşılaşıyor okuyucular. Oldukça hoş bir serinin ya da serinin oldukça hoş bir kitabı diyebilirim. Son olarak da ormana gidiyorlar. Orman içerisinde tabii hayvanlarla karşılaşıyorlar. İzci kampına gidiyorlar. İzcilik ve pek çok o gençlerin ilgisini çeken gizemli orman macerası ile karşılaşıyorlar. Biraz tabii galiba onlar yine başlarına buyruk davrandıkları için işte son sayfa. Bu şekilde bir bitiş. Oldukça ilginç. Kayboluyorlar ve o kayıp onlara bazı şeyleri yeniden düşünmeleri gerektiğini hatırlatıyor. Şöyle gösterebilirim hepsini birden. Gençler için değil. Özellikle genç kalmak isteyenler ve hayatın her döneminde öğrenmenin güzel olduğunu düşünenler için çok iyi 9 kitap önerdim size. İyi okumalar.